Neden 100 alamadın da 80, 90, 95 aldın? Neden takdir alamadın da teşekkür aldın? Neden sınıf birincisi sen olamadın? Neden karşı komşunun çocuğu, teyzenin, halanın çocukları bunları başarmışken sen bunu yapamadın? Bugün mükemmelliyetçi ailelerin çocuklarından bahsedeceğiz. Biliyorum çocuğunuz için en iyisi olsun istiyorsunuz. Geleceğini düşünüyorsunuz. En iyi şartlarda okusun, kendini yetiştirsin istiyorsunuz. Belki de zamanında sizin sahip olamadığınız koşullarda şu an o imkanları ona sunmak istiyorsunuz. O kurstan bu dershaneye, bu özel derse gönderiyorsunuz. Ama unuttuğunuz bir şey var. Belki de çocuğunuz için en iyisini isterken en büyük kötülüğü siz yapıyor olabilirsiniz. Nasıl mı? Mükemmelliyetçi ailelerin çocuklarına genellikle kaygı bozukluğu, yeme bozukluğu görülebilir. Ya başaramazsam korkusu yüzünden sorumluluk almak istemezler. Özgüven eksikliği ve yetersizlik hissi vardır. Ve başkalarının onayına ihtiyaçları vardır. Yani başkalarının onayı için, onların mutluluğu için kendini feda eder. Sürekli başkaları için çabalar.